Dikler.
Sorgula bakayım.
Deniz abla şey kazıya
Hisar Camii'ne doğru gidiyor. Öyle biz hemen yakınındayız şeyin. Limanın yakınında bir.
Estağfurullah, ne demek, gayet güzel. Kolay gelsin.
Yani elli bin oraları geçiyor. Bir de bu şeyle hizmet alımı. Ne böylece emniyet olmak zorunda görünüyor.
Şey,
Ne verdim senden hangi bütçe aldım, tamam mı? Onu bilemem. Burada işte bu işlerin şeyini alıyor.
Smyrna Agorası'na ve Antik Smyrna Tiyatrosu'na iki bin on iki yılından beri İzmir Büyükşehir Belediyesi destek veriyor. Maddi destek veriyor ve ayni destek veriyor. Envanter oluşturulması, kazı, bilimsel kazı çalışmalarının desteklenmesi, restorasyon çalışmaları ve kazı ekibinin maddi anlamda desteklenmesi sebebiyle.
Hem Kültür Bakanlığı adına hem de e, İzmir Kül- e, Katip Çelebi Üniversitesi adına e, buradaki çalışmalar yürütülüyor ve bununla birlikte tabii bu çalışmalara bakanlığımızın maddi desteği yanı sıra İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin önemli ölçüde destekleri söz konusu. Bununla birlikte ama başkaca sponsorlarımız da var. İki noktada özellikle kazıları yürütüyoruz. Bunlardan bir tanesi Smyrna Agorası. Smyrna Agorası'nda güncel olarak Kemeraltı'na bakan tarafta bir hamam cimnazyon yapısı var. Hamamın cimnazyon bölümünün ortaya çıkarılması için bir çalışma yürütüyoruz. İkinci çalışma alanımız da özellikle de İzmirlilerin de çok beklediği Smyrna Tiyatrosu'nda çalışmalar sürdürülüyor. Bu iki merkezde olmak üzere Smyrna Antik Kenti kazılarını yürütüyoruz. Bir fotoğrafını çeksene. Yani ne görüyor ben?
O zaman ben Hocam ben
Biliyorsunuz ona aynı zamanda kız taşı diyorlar.
O büstü mü?
Evet.
Biri buydu.
Evet.
Ee, bir diğeri de şu.
Peki bu panonun burada olma sebebi buradan mı çıkıyor?
Şey, Evet, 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 evet.